Sevgili seyirciler, İş Dünyası'na hoş geldiniz. Bu haftaki konuğumuz Türkiye-Azerbaycan İş Konseyi Başkanı Sayın Selçuk Akat. Selçuk Bey merhaba.
Merhaba.
Şimdi tabii ki İş Konseyimiz Dış Ekonomik İlişkiler Kurulu çatısı altında.
Doğru.
Önce oradan başlayalım. Neler yapıyorsunuz? Şimdi Azerbaycan deyince öyle bir kardeşlik, soydaşlık ilişkimiz var ki oraya daha sonra geçeceğiz. DEİK olarak biraz anlatın.
Evet. Sayın Sadi Bey, öncelikle çok teşekkür ederim beni davet ettiğiniz için.
Tamam.
Türkiye-Azerbaycan İş Konseyi 3 Kasım 1991 yılında Azerbaycan bağımsızlığını ilan ettikten hemen sonra kuruldu. Ve biz o günden bu yana Türkiye ve Azerbaycan arasındaki ekonomik ve ticari ilişkilerin genişlemesi ve daha da derinleşmesi için sürekli bir çaba içindeyiz. Tabii ben bu çabada yalnız değilim. DEİK'te İş Konseyimizin değerli yürütme kurulu üyeleri de her zaman benimle beraber bu faaliyetlerin içinde oluyorlar. Biz Azerbaycan'la ticaret yapmak isteyen, Azerbaycan'a yatırım yapmak isteyen iş insanlarımıza bilgilendirici seminerler, etkinlikler, B2B toplantılar, Azerbaycan ziyaretleri, onlar için önemli olan kişilerle görüşme imkanları sağlıyoruz. Ve buradan kesinlikle, kesinlikle.
Ya daha doğrusu doğru ilişki kurulsun değil mi? Doğru yatırımlar yapın.
Buradan da sizin aracılığınızla Azerbaycan'a ilgi duyan iş insanlarına daha fazla geç kalmadan bir an önce harekete geçmeleri için de uyarıda bulunmak istiyorum.
Tamam, çok güzel. Şimdi tabii DEİK <clears throat> ama sizin hem bir iş insanı olarak hem işte bir Türk vatandaşı olarak Azerbaycan'la ayrı bağlarınız da var.
Evet.
Atadan dolayı diyelim, dededen dolayı.
Doğru, doğru.
Bir de çok uzun süredir bu konuda görev yapıyorsunuz. Türkiye-Azerbaycan ilişkileri ne durumda? Hani bunun cevabı aşağı yukarı hepimizin kafasında çok iyi durumdadır da bunun detayları var.
Evet.
Buyurun.
Evet. Şimdi Türkiye-Azerbaycan arasındaki ilişkiler tarihsel, kültürel, dilsel ve etnik bağlara dayanıyor.
Evet. Bir kere ciddi bir kök var orada.
Kesinlikle ve çok yönlü stratejik bir ortaklık var. Ve bu ilişkiler siyasi, askeri, ekonomik, enerji, ulaşım ve kültürel alanlarda derin işbirliğiyle şekillendirilmiş durumda.
Evet. Ve çok erken zamanlarda başladı bu, değil mi? Mesela Bakü, Tiflis, Ceyhan boru hattını düşünürsek olmadık, yani olamayacak diye düşünülen, değil mi?
Kesinlikle. Tabii, tabii.
Ama o dönemki liderlerin, hatta Amerika'nın uğraştığı bir işti.
Evet. Ama ben biraz daha geriye gitmek istiyorum. Aslında 100 yılın anlaşmasına gitmemiz lazım.
100 yılın
100 yılın anlaşması, bu da Haydar Aliyev'in, Azerbaycan'ın ulusal lideri Haydar Aliyev'in ne kadar diplomaside vizyoner, Azerbaycan için ne kadar önemli bir iş yaptığının göstergesi.
Evet.
Çünkü bugün bu BTC boru hattı Azerbaycan'ın petrol gelirlerinin önemli bir kısmı oradan sağlanıyor.
Doğru.
Ve Azerbaycan Haydar Aliyev iktidara gelir gelmez 95'te bu anlaşmayı imzalayarak Azerbaycan'ın petrolünün paylaşılması ile ilgili bütün problemleri önden kaldırarak ülkenin önünü açtı.
Evet.
Ve o anlaşmayla ilgili çok enteresan bir konu da var. Haydar Aliyev 10 yıl boyunca o anlaşmadan gelir almamayı ortaklara şart koştu. Ve ilk gelir 2004 sonu 2005'te gelmeye başladı. Ve zaten görüyorsunuz Azerbaycan 2005'ten itibaren çok büyük bir büyüme, kesinlikle çok büyük bir atılım yaptı.
Atılım yaptı değil mi? Tabii.
Ve bunların hepsini biz Haydar Aliyev'e borçluyuz.
Şu anda o hattan ya da diğer kanallarda varsa kaç ülkeye enerji satıyor Azerbaycan?
Şimdi bugün Azerbaycan, tabii biz 95'te yüzyılın anlaşmasını konuşurken kimse Azerbaycan'ın 2000'li yıllarda Avrupa, Türkiye dahil, Türkiye ve Gürcistan dahil 12 ülkeye direkt boru hattıyla doğal gaz vereceğini belki de kimse hayal etmiyordu.
Evet.
Ama bugün bu inanılmaz bir şey. Yani ben bunu söylerken bile etkileniyorum. Azerbaycan Hazar'dan çıkan gazı boru hattıyla Türkiye üzerinden TANAP, daha sonra TAP'la Avrupa'ya ulaştırıyor ve Avrupa şebekesiyle birleşip Avrupa'daki İtalya gibi Bulgaristan, Sırbistan, Yunanistan birçok ülkeye gaz veriyor.
Ki bu son Rusya-Ukrayna sürecinde aslında nefes aldıran bir hat oldu değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle.
Onlar için. Bir de burada güncel bir şeyden bahsetmiştiniz daha önce. Suriye ekseni. Orta Doğu'ya da enerji satacak artık Azerbaycan.
Evet, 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 evet. Yani bugün çok enteresan, önemli gelişmeler oluyor. Aslında ben burada şunu söylemek istiyorum. Biz hepimiz jeoekonomik bir devrime hazır olalım. Yani buna <laughs> jeoekonomik bir devrim, evet.
Evet. Değil mi? Jeopolitik, jeostratejik, jeoekonomik.
Evet, öyle bir devrim yaşayacağız. Ve burada şimdi Azerbaycan, Avrupa'ya gaz, enerji tedarikçisi olan Azerbaycan, Suriye ile Sayın Şara'nın Bakü ziyaretiyle birlikte orada imzalanan zaplarla Suriye'ye enerji sağlayacak. Türkiye üzerinden Suriye'ye gaz verecek. Bu Azerbaycan'ı sırf Avrupa'ya değil, Orta Doğu'ya, Doğu Akdeniz jeopolitiğinde oradaki enerji pazarlarına da ulaşan bir konuma taşıyacak. Bu çok önemli.
Çok önemli. Önemli bir adım. Belki başka ülkeler de ihtiyacı olan ya da orada değil mi? Enerjisi olmayan ülkeler.
Şimdi bu konu biraz tabii şöyle, bu hat büyüdükçe bu sefer Avrasya ortaya çıkıyor. Çünkü o hattı beslemek için Kazakistan ve Türkmenistan'ın gazına da ihtiyaç var.
Ha, diğer Türk Cumhuriyetlerimiz devreye giriyor.
Evet. Şunu söylemek...
Yeter ki hat olsun.
<laughs> Evet, aynen öyle. Burada güzel bir haber. Uzun yıllardır devam eden Hazar'daki sınır, deniz sınırları çözüldü. Bundan birkaç yıl önce bu konuda bütün ülkeler anlaştı.
Evet.
Bu çok önemli bir şey. Şimdi önümüzdeki dönemde Türkmenistan'dan, Hazar'dan Bakü, Azerbaycan bir boru hattı projesi gündemde. Bu mutlaka olacağına inanıyorum ben. Çünkü bu büyük hattı desteklemek için bu gazlara ihtiyaç var. Bu ülkelerin gazlarına ihtiyaç var.
O zaman oradaki enerji de batıya ulaşacak. Sonuçta Türkiye üzerinden vesaire.
Evet, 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 evet.
Peki o zaman şöyle, iki ülke arasındaki ticaret ne durumda diyelim. Biraz daha içeriye girelim. Artı Türkiye'deki en büyük doğrudan yatırımlardan birini Azerbaycan sermayesi yapmıştı. Yani malum halen de belki yeni yatırım stratejileri vardır.
Doğru, doğru, doğru. Evet.
Oraya biraz girelim.
Tabii.
Hangi yatırımlar oldu? Ticaret nereye gidiyor?
Tabii. İlk önce ben hemen birkaç rakamı hatırlatayım. Bugün Türkiye ile Azerbaycan arasındaki dış ticaret hacmi 7 milyar dolar civarında.
Çok güzel.
Bunun 2 milyarı enerji, geri kalan 5 milyarı karşılıklı ticaret.
Normal mal ürün ticareti.
Evet, evet. Türkiye yaklaşık <clears throat> 3 milyar dolarlık bir ihracatı var. Azerbaycan'da 2 milyar dolara yaklaşan bir...
Bunlar yıllık rakamlar.
Evet, evet. Azerbaycan'da 2 milyar dolara yaklaşan bir Türkiye olan bir ihracatı var. Fakat bu rakamlarda ilginç olan bir şey var. Bu rakamlarda Türkiye'nin ihracat rakamı artık yıllar içinde stabil bir hal almışken Azerbaycan'ın Türkiye olan ihracatı her yıl katlanarak artmış.
Ne güzel.
Bu çok güzel bir şey. Bu da Azerbaycan'da kesinlikle, kesinlikle ve bu da Azerbaycan'da yatırım yapanların aslında ne kadar doğru bir karar verdiğini gösteriyor.
Dengeli dış ticaret sonuç.
Çünkü Azerbaycan'da tabii ekonominin büyük bir kısmı petrol sektörü. Petrol sektörünün gelişmiş olması, gelişmeye başlamış olması bizi çok mutlu ediyor. Çünkü biz İş Konseyi olarak bu alanda çok çalıştık. O yüzden bunu görmek bizi mutlu ediyor.
Türkiye'nin o konuda çok büyük sanayi tecrübesi de var.
Evet, evet. Biz hep tecrübelerimizi paylaştık o konuda.
Peki şimdi fırsatları değerlendiriyor iş insanları.
Evet,
Ama savaş varsa, karışıklık varsa yatırım olmuyor, ticaret olmuyor.
evet, evet,
Ve çok şükür Karabağ kurtarıldı. Şimdi şöyle bakıyorum, hani Şuşa büyük bir merkez oldu Türk dünyası için.
evet, evet.
Türkiye ile Azerbaycan arasındaki bu sıkı bağın stratejik olarak daha da güçlenmesi için Şuşa çok güzel bir hatıra da oldu, Şuşa beyannamesi.
Şuşa beyanat, evet. Evet, evet, evet,
Biraz oraya girelim. Oradaki barış süreci nasıl gidiyor? Hep bir koridordan bahsediyorduk. Zengezur koridoru oluyor mu, olmuyor mu?
evet.
Ermenistan tarafı şimdiki siyasi lideri diyelim. Artık hani düşmanlık, tarihi kin noktasından uzaklaşmış gibi görünüyor. Siz ne görüyorsunuz?
Kesinlikle, evet, kesinlikle. Ben biraz daha geriden başlayacağım yine. Tabii bu 90'ların başında Sovyetler Birliği'nin dağılmasıyla bu ayrılıkçı çeteler, Ermenistan'la ayrılıkçı çeteler faaliyetlerine başladı ve 92-94'te 1. Karabağ Savaşı'nda maalesef topraklarımız işgal edildi.
Ve bu işgal esnasında tabii çok Hocalı gibi çok trajik olaylar yaşandı. Bunlar çok, evet, çok katliamlar yaşandı ve 1 milyon mülteci, Azerbaycanlı mülteci kamplarda, uzun yıllar kamplarda yaşadı.
Katliamlar yaptılar, soykırım.
Daha sonra tabii bu 1 milyon nüfusu da arttı kamplarda ve bu Azerbaycan için hem maddi hem manevi çok büyük bir yük haline geldi ve dünya bunu görmezden geldi. Yani bunun da altını çizelim.
Maalesef, maalesef.
Yani dünya bunu kesinlikle, kesinlikle.
Hatta çözümsüzlüğe gitti iş.
Fakat ikinci bu 94'ten sonra Türkiye'nin de her zaman Azerbaycan'ın yanında durmasıyla Azerbaycan Karabağ'ı geri almak için çalışmaya başladı.
Çok uzun yıllar emek verildi.
Kesinlikle, kesinlikle. Aslında bu Karabağ meselesi konuşurken sırf 44 gün demek bence az. 20 yıl 44 gün demek lazım.
Artı 40 operasyon günleri onlar.
Artı 44 gün demek lazım. Kesinlikle. Çünkü Azerbaycan ordusunu güçlendirdi, ordusunu yenilendirdi, silahlarını yeniledi. Dünyada diplomasi yürüttü, dünyada davasını anlattı, ilişkilerini güçlendirdi.
İlişkilerini çok geliştirdi. Tabii doğru. Türkiye yine o anlamda çok destek oldu beraber.
Kesinlikle, kesinlikle. Ve Azerbaycan ordusu üstün teknolojik üstünlükle, doğru stratejik plan, taktiksel planlamayla Karabağ'ı geri aldı.
Ve çok iyi eğitilmiş bir ordu olarak, değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle geri aldı. 8 Kasım 2020'de Şuşa'yı aldılar. Şuşa çok önemli çünkü Şuşa bir tepe, yüksek bir tepe. Oranın alınmasını kimse hayal bile edemiyordu ama kahraman Azerbaycan ordusu orayı aldı ve orayı almasıyla birlikte Hankent'i de teslim oldu.
Evet.
Hankent, çünkü Şuşa tabii yukarıda, Hankent'in bir şansı yoktu artık.
Çözüldü.
Ve şimdi biz 10 Kasım'da ateşkes anlaşması imzalandı. İnşallah bu sene sonunda da barış anlaşması imzalanacak.
Barış Anlaşması. Hı hı.
Fakat Azerbaycan bu arada boş durmadı ve çok hızlı bir şekilde Karabağ'da altyapı ve üst yapı yatırımlarına başladı.
Evet.
Havalimanları, okullar, oteller, bu inşaatlarda Türk şirketlerimize görev verildi ve Türk şirketlerimiz bunu bir milli görev gibi yerine getirdi.
Yollar.
Bunu bir business gibi değil, bir iş gibi değil, bir görev gibi bunları yaptı şirketlerimiz.
Tabii, tabii.
Ve belki de siz de birazdan bahsedeceksiniz ama ben şimdi söylemek istiyorum. Şuşa'da bu medya toplantısı,
Evet, hafta sonu oldu, değil mi?
evet, dünyadan 52 ülkeden basın yayın temsilcileri Şuşa'ya geldi. Yani bu yatırımcılara bir gösterge olması için söylüyorum. Yani ne kadar güvenli olduğunu ve bu 3 yıldır yapılıyor bu toplantı.
Sayın Aliyev'in mesajları da halen dünya medyasında yayınlanıyor, devam ediyor.
Evet, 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 kesinlikle ve şimdi tabii burada Barış Anlaşması'ndaki en önemli konulardan bir tanesi 32 kilometrelik Zengezur Koridoru.
Evet.
Şimdi burada tabii koridor çok dar bir koridor. İran sınırında. Aşağısı İran, yukarısı Ermenistan ve Ermenistan bu koridorun tarafsız bir ülke tarafından kontrol yönetilmesini istiyor. Yönetilmesini istiyor.
Yani ne Azerbaycan ne Ermenistan birisi yönetsin istiyor.
Evet, istiyor. Bu tabii ilk başta herkes bunun Rusya olacağını düşünüyordu. Fakat geçen sene Haziran ayında Rus Barış Gücü artık onlara ihtiyaç olmadığı tespit edildiği için onlar bölgeden ayrıldı.
Evet.
Ve şimdi şu andaki en sıcak konu bu 32 kilometrelik koridorun işletmesi kimde olacak? İşte siz de belki de mutlaka basında duymuşsunuzdur. İşte en son Reuters'te Amerika biz buna talibiz diye böyle bir açıklama yaptı. Biz de heyecanla bekliyoruz bakalım nasıl neticelenecek.
Amerika biraz gerilime neden olabilir.
Evet.
Umarım daha barışçı, daha güzel bir çözüm bulunsun.
Evet.
Şimdi ama son dönemde tabii bunu da güncel olarak sizin fikrinizle almamız gerekir. Azerbaycan'la Rusya ilişkilerinde bir gerilim mi var? Bu yani bu nasıl yatıştırılır?
Şimdi çok çok Evet, çok güzel bir soru bu. Tam yerinde sordunuz. Şimdi tabii burada tarihsel olarak Sovyetler Birliği,
Evet.
Çar Rusyası, Güney Kafkasya'da çok etkinler.
Yani maalesef etkili
Çok etkinler, evet, çok etkinler.
tarihte.
Ve bu son dönemde bunu kaybetmeye başladılar. Bu işte Ukrayna Rusya çatışmasından Rusya oraya, evet, o yüzden ve şu anda bu gerginliğin temelinde Rusya'nın Azerbaycan'a baskıları var.
Tabii güç kaybetti ve çekildi bir bakıma dediğiniz.
İşte bu maalesef uçak kazası, işte Yekaterinburg olayları. Burada böyle bir iki ülke arasında bir...
Ama bu çözülmeli diye düşünüyorum herhalde.
Evet, biz de umuyoruz. Umarız en kısa zamanda çözülür. Biz de hepimiz bunu istiyoruz.
Çünkü Türkiye-Rusya ilişkileri gayet iyi. Hatta Rusya-Ukrayna barış görüşmeleri muhtemelen burada sonuçlanacak.
Evet.
Dolayısıyla bu konuda da hassas bir durum. Yani biz Azerbaycan'ın bu güzel hikayesinin bir şekilde kesintiye uğramasını ya da stres yaşamasını arzu etmeyiz. Peki şimdi daha böyle hani detay bir soru soralım.
Buyurun.
İş fırsatlarını soralım. Çünkü bizi izleyenler sonuçta bir ekonomi programı izliyorlar.
İş fırsat. Evet.
Azerbaycan olunca başka şeyler öne çıkıyor.
Evet. Ben iş fırsatları konusunu
Özür dilerim, benim en son gittiğimde mesela orada özellikle küçük ve orta boy işletmelerin bir takım üretimler yapması için çok çaba harcanıyordu.
doğru. Doğru.
Sonuçta orada bir bağımsız devletler topluluğu yapısı var.
Evet.
Belki gümrüksüz satılan yerler var.
Evet.
Nedir? Yani oradaki iş fırsatları nedir?
Şimdi Azerbaycan'da iş fırsatlarından önce ben çok kısa Azerbaycan'ın iş yapmak isteyenlere verdiği yatırımdan bahsetmek istiyorum.
Destek.
Destek.
Öyle mi?
Evet.
Tamam. O da güzel.
Bugün Azerbaycan Projeye özel ekstra daha farklı yatırım paketleri de olabilir ama ben temel olarak bugün Azerbaycan'da yatırım yapmak isteyen yatırımcılara Azerbaycan 7 yıl kurumlar vergisinin yarısı. Eğer özel sanayi, yüksek teknoloji sanayi bölgesinde ise yapılırsa tamamı 7 yıl boyunca kurumlar muaf.
Yatırım tamamını muaf tutuyor.
İthal ettiği makinaların gümrük vergisi, ithal ettiği makinaların KDV'si hepsini muafiyet veriyor. Aynı zamanda emlak vergisinden de muafiyet tanıyor.
Çok güzel.
Bunlar en temel olarak verdikleri muafiyetler. Onun dışında bazı başka ekstra şeyler de olabiliyor. Tabii burada en önemli konu Karabağ.
Oraya ayrı bir teşvik mi var?
Karabağ'daki teşvikler daha fazla olabiliyor. Türkiye'de Azerbaycan Ticaret Temsilciliği var. Azerbaycan İstanbul Başkonsolosluğu'nun bünyesinde Sokar binasında Azerbaycan Ticaret Temsilciliği var. Orada da Tamerlan Tagıyev, o da bizim dostumuz. Yatırım yapmak isteyenlere orada çok detaylı bilgiler veriyor. Onunla temasa da geçebilirler, bizde de geçebilirler. Orada özel böyle butik yatırımcılarla toplantılar yapılıyor. Azerbaycan'da tabii inşaat ve altyapı, bu Karabağ bölgesi özellikle.
Evet.
Çünkü evet, bu bitmeyecek.
Bu devam edecek sonuçta.
Bu çok büyük burada projeler var. Yine tarım Azerbaycan için çok önemli. Bu 12 Temmuz'daki Suriye-Azerbaycan ziyaretinde iki zaptan bir tanesi tarımdı. Suriye ile de Azerbaycan tarım üzerine bir zapt imzaladı. Burada modern seracılık, biz DEİK İş Konseyi olarak biz de bu konuda çok tecrübe paylaşımı yaptık. Tarım Bakanlığı ile birlikte ortak Azerbaycan'da çok seminerler, toplantılar yapmıştık. Tarım ve gıda işleme, enerji ve yenilenebilir enerji. Karabağ bölgesi smart city, smart şehirler üzerine gidiyorlar. Orada yenilenebilir enerji kullanmak istiyorlar. Çünkü oranın doğası çok temiz, kirlenmesini istemiyorlar.
Evet.
Lojistik depolama, orta koridor, bu çok önemli. Bu orta koridor konusu Hazar'dan geçen yükler, Çin'den gelen, Avrupa'ya giden yükler.
Demiryolu, karayolu değil mi?
Tabii bunlar Azerbaycan'da aktarma olacak, bekleme olacak, lojistik.
Aslında orta koridorun ortası orası galiba.
Kesinlikle. Ama bu konu, lojistik konusu Türkiye'nin doğusu için de önemli.
Doğru.
Bizim doğu, çünkü Nahçıvan sınırımız kesinlikle, kesinlikle yani bizim doğu kısmımız da çok gelişecek.
Böyle bir hat. Birleşik bir coğrafya.
Yani Azerbaycan sınırımız çok hareketlenecek.
İnşallah.
Tabii lojistik depolama deyince, ticaret deyince iş insanları gelecek. Nerede kalacaklar? Onlara otel lazım, konaklama lazım. Yine Türkiye'mizin doğusu, Nahçıvan, koridorun öbür tarafı, Zengezur'un öbür tarafı Azerbaycan. Bu turizm, otelcilik artıyor. Tabii ki bilişim, dijital hizmetler, eğitim ve mesleki gelişim, bu da çok önemli. Eğitim ve mesleki gelişim. Ve tabii sanayi üretim, hafif sanayi, ambalaj, plastik, Yüksek enerji gerektiren üretimler. Çünkü Azerbaycan'da enerji ucuz.
Doğru.
O yüzden yüksek enerji, yüksek kesinlikle bunlar Azerbaycan'da yapılabilir.
Onun maliyet avantajı var bir kere.
Tabii ki savunma sanayi. Bu da Azerbaycan'ın bir numaralı gündemi.
Bundan sonra stratejik bir konu bu.
Ama her üretime izin vermiyorlar. Savunma sanayinde izin alınması gerekiyor yatırımla ilgili.
Tabii ki. Doğru.
Ondan sonra bunlar, bu 8 konu iş adamlarımız.
Devletlerin. Peki o son kısa bir süremiz kaldı ama diyelim ki siz daha çok bu tarafa dönük de bir projeksiyon çizdiniz. Azerbaycan'dan nereye? Yani doğuya doğru ne satabiliriz?
Şimdi biraz evvel biz evet, bu çok güzel bir soru.
Ki ona göre yatırım.
Bu tabii hep şeyi konuşuyor herkes. Çin'den bize mal gelecek.
Hı.
Tamam geldi, tırlar, kamyonlar boşaldı. Biz oraya ne yükleyeceğiz? O yüzden bence Çin'i de Doğu'yu da incelememiz lazım.
Evet yani
İş adamlarımız oraya göre de üretimler yapması lazım. Burada tabii bu Güney Kafkasya Avrasya için de önemli.
doğru.
Biz biraz evvel kesinlikle yani Güney Kafkasya'da olan her şey, oradaki güvenlik, ekonomi, enerji, ulaşım hepsi Avrasya'yı da ilgilendiriyor.
İstikrarlı olması, barış içinde olması.
O yüzden bütün Avrasya Güney Kafkasya'ya ilgileniyor ve Türkiye-Azerbaycan kardeşliğini onlar hepsine örnek alıyorlar. Zaten bu da bir şey oldu.
Tüm Türk dünyası içinde bir model.
Kesinlikle. Yani biz Azerbaycan'a her zaman kardeş olduğumuzu söylüyorduk. Yani hep birbirimize söylüyorduk bunu ama biz bunun sözde değil özde olduğunu Karabağ'da gösterdik.
İcraatla göstermiş olduk.
Aynen öyle.
Çok teşekkür ediyoruz anlattıklarınız için.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. İnşallah daha da büyük işler olsun.
Sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Sevgili seyirciler, İş Dünyası'ndan bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşmek üzere.